Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bizler de hoş geldik. Sağ olsunlar. Bugün burada Bursa'nın en güzide, en önemli iki tane kurumu, iki tane markası Downtown ve Bursaspor Basketbol Kulübü Derneği'nin forma sırt alt isim forma sırt alt sponsorluğuyla alakalı buradayız. Ben lafı fazla uzatmadan bu güzel oluşumda emeğe geçen Downtown ailesine, markasına çok teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah uzun soluklu olmasını planladığımız bu sponsorluğu hayırlı olsun diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sözü Sayın Patron'a bırakıyorum.
Hepinize çok teşekkürler bizi burada yalnız bırakmadığınız, geldiğiniz için. Biz 2018 yılında bir yola çıktık. Downtown markasını Bursa için bir değer oluşturması için elimizden gelen her şeyi yaptık. Şu anda da hayata geçirdiğimiz projede her geçen gün bu projenin daha Bursa'da önemli bir yer alması için elimizden geleni yapıyoruz. Bunun için de en önemli şeylerden biri Bursa'nın önemli değerleriyle işbirliği yapmak bizim için tabii ki. Bursa'nın bu basketbol kültüründe son yıllarda öne çıkması bizi çok mutlu eden şeylerden biri de olmuştu. Bizim için çok güzel bir sponsorluk oldu. Hayırlı olsun iki taraf için de. Ahmet abi sen bir şeyler Ahmet Bey de yer sahibimiz olarak.
Efendim biz Downtown olarak kültür, sanata ve tarihe önem verdiğimiz gibi spora da önem veriyoruz. Bursaspor basketbol takımı bizim için çok önemli. Bursa'mızı tanıtan, gençlere sporu sevdiren bir teşkilat. Tabii ki gurur duyuyoruz onlarla. Onun için hepsine başarılar diliyorum. Başarıları eksik olmasın. Teşekkür ederim.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum. Sonradan aklıma geldi. Bizler gibi camiayı temsil eden, bir şehri temsil eden bir organizasyonun Bursa'nın önemli markasıyla, Bursa'nın yerel markasıyla ve en büyük markalarından bir tanesiyle bu tür işleri yapmak bizler için daha da kıymetli. Ben tekrardan teşekkür ediyorum ve imzalar için patronu bekliyorum. Hayırlı olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Abi hayırlı olsun tekrardan.
Hayırlı olsun.